Herkese merhaba. D N C Endüstriyel Kimya'nın ahşap boya sökücü ürününü tanıtacağız size. Öncelikle biz geldik, burada bir uygulama yaptık. Şu alanı görüyorsunuz. Şimdi size video çekerek bir uygulama yapacağız. Birazcık alıyoruz. Şöyle ortaya sürüyorum. Aşağı yukarı iki dakika, üç dakika içerisinde kabarmalar zaten oluştu. iki üç dakika içerisinde de komple hepsini söküyor ürünümüz. Şu an gördüğünüz gibi şu alandayız. Ve şuradan bir deneme amaçlı yapacağım. Zaten kaldırdığını şöyle ürünü görüyoruz. Hiç zorlamaya gerek yok. Zaten ürünün değmediği yerler şuralar, gördüğünüz gibi. Ürünümüzün ismi DNCOL Paint V D N'dir. Like atarsanız seviniriz. İyi günler dileriz.